Seren neden anneliği tadamadı? Uzun yıllardır en büyük arzusu bir çocuk sahibi olmaktı. Bu uğurda pek çok zorlukla mücadele etti ve 4 kez anneliğin eşiğinden döndü. Hatta bir keresinde bebeğini 9 aylıkken kaybetti. Peki size tüm bunların bir oyun olduğunu söylesek? Aslında böyle bir bebeğin hiç var olmadığını ve bunların Seren'in hayal ürünü olduğunu düşünün. Elbette bu iddialara inanmak zor olabilir. Ancak Seren'in eski eşi Musa Aytun'un iddiaları bu yönde ve oldukça çarpıcı. Gelin Seren'in sahte olduğu öne sürülen hamileliği ve bu korkunç iddiaları birlikte inceleyelim. İlk olarak 2000 yılında Ozan Kaçmaz ile evlenen Seren'in en büyük hayali bir çocuk sahibi olmaktı. Bu hayalini gerçekleştirmek için 3 kez daha evlendi ama ne kadar çabalasa da çocuk sahibi olamadı. 2006'da iş insanı Musa Aytun ile evlenerek bu hayalini gerçekleştirmek istedi ve hamile kaldı. Tam 9 ay boyunca Seren'in bebeğini bekledik. Eşi Musa Aytun ile birlikte hamile karnıyla magazin pozları bile verdi. Yunanistan'a giden Seren, 9 aylık bebeğini kaybettiğini açıkladı. Ardından ikinci kez düşük yaptı ve bu durum ona bazı korkular yaşattı. Ancak tüm korkularına rağmen 2009'da üçüncü kez hamile kaldı. Sonunda Seren'in de çocuğu olacaktı. Ancak bu büyük umut acı bir haberle sarsıldı. 2 Nisan'da hastaneye kaldırılan Seren, yüksek tansiyon nedeniyle beyin kanaması riski taşıdığı için acil doğuma alındı. Henüz 6 aylıkken sezaryenle doğum yaptı ve Stefani adını verdiği kızı dünyaya geldi. 400 gram doğan bebek 5 gün boyunca yoğun bakımda kaldıktan sonra 7 Nisan 2009'da hayatını kaybetti. Doğum günü olan 6 Nisan Seren için en acı günlerden biri oldu. Bu trajik olaylardan sonra Musa Aytun ile evliliği de sona erdi. Ancak boşanmanın ardından Musa Aytun öyle iddialarda bulundu ki akıllara durgunluk vericiydi. Musa Aytun, Seren'in ilk hamileliğinin sahte olduğunu ve her şeyin bir oyundan ibaret olduğunu öne sürüyordu. Eski eşi gerçekte hamile olmadığını, karnına bezler koyarak herkesi aldattığını iddia ediyordu. Kamera önünde gözyaşlarına boğulduğunu belirtti. Peki Seren neden böyle bir şey yapsın? Musa Aytun'un iddiasına göre bir plak şirketiyle anlaşan Seren, işler yolunda gitmediğinde anlaşmayı iptal etmek istedi. Sözleşmeyi yalnızca sağlık sorunları yaşarsa iptal edebilirdi. Bu yüzden herkese hamile olduğunu söyledi. Karnının Photoshop'la büyütülmüş fotoğraflarını gazetelere verdi. Ancak tüm bunlar Musa Aytun'un iddiaları. Seren ise bu suçlamaları kesinlikle reddediyor. Özetle Musa Aytun'un iddiaları oldukça ağır. Seren'in böyle bir şey yapmış olduğuna inanmak istemiyoruz. Onun tek isteği bebeğini kucağına almak ve anne olmanın mutluluğunu yaşamaktı.